İçine koyup.
Evet, diğer konuğumu da davet etmek istiyorum. Kişisel gelişim uzmanı, Ol Der ve Olur kitabının yazarı Tuğçe Işınsu. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba, nelerle geldin? Onlar nedir?
Şimdi 2018'de şansımızı artırmanın yollarını senin güzel programında anlatacağız ya. Ve bunları daha önce hiçbir yerde anlatmadım. Hepsi seni çok sevdiğim için sadece senin programında.
Ay çok şekersin. Lütfen buyur.
<laughs> Sizler de öylesiniz.
Merhabalar.
Merhabalar. Şöyle birer küçük hediyeyle geldim.
Şimdi
Hemen verin. Biri sizin için, biri sizin için.
aa, çok hoş. Çok teşekkür
Burası
Ne var?
ederim.
mutfak olduğu için pirinçli bir bereket
Pirinç.
Aa,
kavanozu ben yaptım. İnşallah hepinize bolluk bereket getirir.
Ne kadar şık bir kavanoz.
çok hoş, süslemiş.
Çok sağ olun.
İçinde pirinçler var.
Bir de küçük bir melek var burada.
Pirinçler var. Mutfak olduğu için. Evet, melekli bir obje koydum. Şans getirsin diye inşallah.
Olumlamayı konuşacağız. Yeni yıldaki yapmamız gereken ritüelleri konuşacağız.
Evet. Evet.
Tamam.
Hep dilekler diliyoruz ama acaba bir yerde bir yanlış mı yapıyoruz soracağım.
Yani nar kırarak yıllarını geçirdiler. Biraz ritüel öğrensinler diyorum yani hanımlar.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Lütfen sırf nar kırılmasın.
Yine yapacağım ama onları ortadan böleceğim.
Tabii.
Zaten narı toprağa atmak gerekiyormuş.
Evet.
Betona değil.
Tabii.
Onu böyle bölüp ailecek paylaşıp yemek gerekiyormuş. Bolluk bereketlik.
Bak bunu bilmiyordum ben toprağa atılması gerektiğini.
Toprağa.
Toprak.
Önceden yere atılma mantığı var ama toprak olmalıymış o.
Evet, çünkü oluşturma enerjisi bereketi simgeler ya toprağın, toprağım toprak gibi deriz.
Ha, okey.
Evet.
Bir de kabuklarını da sonra tütsü yapmanız gerekiyor tavada. Tavaya atıyorsunuz, onun da kendine göre bir kokusu vardır.
Evet. Bak bak.
Biraz kurutup
Bak bilmiyordum bunları.
Aa.
yaşlıyken tütsü yapıyorsunuz evde.
Ay çok şekersin. Kişisel gelişim kitabı artık herkes tarafından çok tercih edilir ve çok okunur oldu. Çok büyük bir ilgi var.
Evet.
Bunu neye bağlıyorsun? Senin kitabında çünkü en çok satanlarda maşallah.
Çünkü evet, bir sene çok satanlarda kaldı. Teşekkür ederim. Formüller sunulması çok önemli. Çünkü insanlar pratik bir iki bir şey yapıp bereketiyle, aşk hayatıyla ilgili veya herhangi bir blokaj ile ilgili çözüme gitmek istiyor. Bizler de çözüm süren bir takım konularla ilgili insanları sonuca ulaştıran telkinlerde, olumlamalar ve ritüellerde bulunduğumuz için tercih ediliyor. Sonuca gitmek istiyorlar. Sadece öğrenmek, nedenini anlamak değil, onu sonuca götürecek öğretileri yakalamak istiyor. Kitapları bu yönde yazdığınız zaman pratik geliyor insanlara.
Aslında bir anlamda enerjilerini, beyin enerjilerini nasıl kullanacağını mı?
Değil mi?
Tabii tabii o güç onda zaten var fakat keşfetmemiş. Biz onu kendi içindeki güçle aslında buluşturuyoruz.
Dileklerimizin gerçekleşmesi için nasıl bir olumlama yapacağız? Dilek diliyoruz. Hepimizin istekleri, arzuları var.
Ama istiyorum dediğimizde olmuyor. Mesela araba istiyorum ne demek? Arabam yok demek. Orada yokluğun altını çiziyoruz. Ama arabam var, ben arabamı güzelce sürüyorum, araba alacak param var dediğimde, yani çok basit bir tabirle bilinçaltımı aslında kandırabilirsem, bilinçaltına gerçekle hayal arasında bir fark olmadığı için onu gerçek sandığında o şeyi hayatıma çekmem için gereken bütün olasılıkları mıknatıs gibi aslında bana yönlendiriyor.
Mesela arabasını değiştirmek isteyenler, modelini yükseltmek isteyenler var.
Arabamı kolayca değiştiriyorum.
Net.
Arabamı kolayca değiştirebilecek güce ben zaten sahibim dediğimde, ama bunu gerçekten inandığımda ve kodladığımda <laughs>
Değilse o güce ne yapacak?
Maddi anlamda değil mi?
<laughs> Evet, o güce sahip değil mi?
zam çıkacak, hiç beklemediği bir ödeme gelecek veya bir arkadaşı ona jest yapacak gibi koşullar.
O yüzden o yokluk ve olmama enerjisine hiç katılmıyor.
Ya da çabalarsam ben bunu yapabilecek güçteyim.
Tabii ama orada çabalarsam mesela olumlamalarda bu şekilde koşul koyulmaz. Çünkü o zaman bilinçaltı diyor ki ha çabalamazsa olmayacak. Yani orada eksi ve artı birlikte hareket ediyor. Biz koşulsuz, kaynak sınırsız.
Zaten kısa süreli düşünmüyoruz değil mi olumlamalarda? Hani şu an imkanı yoktur ama geleceği ne getireceği belli olmaz. Güzel imkanlar, güzel yollar çıkabilir ve sahip olabiliriz.
Zaten dediğiniz şey çok doğru. Mesela çok isteyip çok unuttuğumuz, sonrasında hiç peşinden gitmediğimiz dileklerimiz daha kolay olur. Çünkü oldu olmadı, nasıl olacak enerjisine hiç girmeyiz. Şu olsa deriz, unuturuz.
Endişeye yer yok.
O zaman daha pozitif bir enerji. Nasıl olacak derken kendimiz bloke ediyoruz, sabote ediyoruz aslında.
Onu yaşarken de gerçekten <laughs> görüyoruz bizler değil mi? Bir şeyi çok isteyince inadına böyle bir terslik çıkıyor.
Evet.
Üzerine çok yoğunlaşınca olmuyor mesela. Bir şeyi çok heves et. Mesela nişanım, nişanım, nişanım de.
Bir arıza çıkıyor diyorsun.
Bir sıkıntı olur mesela. Hep öyledir. Bir şey çok heveskar olunca o durumda bir nazar mı oluyor, bir göz mü oluyor,
Ne düşünüyorsunuz?
Bir de Türk toplumunda
Öyle mi?
bir yanlış bir şey mi yapıyoruz?
bizi böyle kodladıkları için hepimizin, yani Türk halkı olarak bilinçaltından çok sevindim kötü bir şey olacak. Veya benim çok istediklerim olmaz.
Çok güldüm ağlayacak mıyım?
Evet, biz kendimizi sınırsız mutluluk, bolluk ve enerjiye tam bir layık göremiyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Oysa ki mutluluk, bereket, aşk herkes için. Bugün anlatacaklarımla zaten 2018'de yürüyeceğiz. Her şey bizim olacak.
Yürüyün. Ay harikasın.
İnşallah. Hadi.
O zaman 2018'e girerken çok az kaldı. Son haftadayız.
Evet.
Ne gibi dilekler dilemeliyiz? Nasıl o ritüelleri gerçekleştirmeliyiz? Nar kırmak dedin, yapmamız gereken neler var?
Evet, şimdi ben 8 tane minik ritüel hazırladım. Onları hemen pratik pratik anlatıyorum. Şimdi bir kağıt alıyorum. Yine o gece yapabileceğim basit ritüellerden bir tanesi. Mavi renk oluşturma enerjisi ve mutluluk saflıktır. Tam ortadan mavi bir çizgi çekiyorum. Yukarıya olumlu istediklerimi, aşağıya da artık 2017'de kalmış olan, geride kalsın, artık istemiyorum hayatımda dediğim negatifleri yazıyorum.
Hı. Mavi kalemle.
Negatifleri maddeler halinde yazabilirim. Mesela kıtlık, borçlar, işte ayrılık. Negatifleri maddeler halinde. Ama olumları demin konuştuğumuz gibi bolluk benimle, ruh eşimi rahatça buluyorum, maaşım artıyor. Ne istiyorsak oluyor enerjisiyle yazıyorum. Sonra tam ortadan kesiyorum. Bir gece bekliyor bunlar. Yılbaşı gecesi 31.12'de bekliyor evimde. Ama ikisini keserek birbirinden ayırdım. Şimdi olumsuz olanı suya atacağım. Suyla gitsin.
Ne zaman?
Ertesi sabah uyandığımda 1 Ocak sabahı suya atacağım.
Hı.
Suyla gitsin. O yazı silindikçe saklamamız gereken yukarıdaki, bunu da çok sevdiğim bir kitabın içinde çok pozitif kelimelerle olan bir sayfasına koyuyor olacağım.
Saklamamız gereken bir ortam var mı?
Evet. Bir de bundan sonrasında ritüeli tamamlamak için bir Fetih Suresi okursa çok güzel bir şekilde olayı mühürlemiş olacaklar.
Değil mi?
Bu birinci ritüelimiz.
Kötü olumsuz olanları suya koyacağız. Suyun altında, akan suyun altında.
Evet, diğeri de sevdiğim kitabın arasına koyuyorum.
O hep orada kalacak bir yıl boyunca.
O her zaman orada kalacak ve açıp açıp bakmayacağım. Ben oradaki sayfadaki o kelimelerin enerjisine inanıyorum ve orada pozitif şeyler anlatılıyor olması lazım. Onu oranın enerjisiyle oluşturdum olarak düşünüyorum. Sonra ona bir sene boyunca gelecek yıl başına kadar bakmıyorum.
Bu akan musluk suyu olur değil mi?
Hayır, yani normalde deniz vesaire olması lazım. Doğayla işbirliği yapıldığı için ritüellerde hiç yoksa, mesela Ankara'dakiler hep soruyor işte biz nereye atacağız, deniz yok.
Evet.
Misal işte göl var. Başka yerde artık Su olarak ne varsa oraya bırakacaklar.
Ha, anladım.
<laughs> Doğayla işbirliği normalde.
Güzel bir detay bu çünkü o zaman. Akan suyun altına ben gibi düşündüm değil.
Evet, şimdi çok basit gibi görünen fakat bugüne kadar yapan herkese işe yaramış olan bir telkini ve tekniği anlatmak istiyorum. Şimdi 1 Ocak günü başlayacak bu çalışma. 21 Ocak'a kadar devam edecek. Kendimi ne zaman şikayet ederken, isyan ederken, olumsuz düşünürken bulduğumda iptal enerjisine geçeceğim. Biri beni kötü kolluyor veya ben kötü düşünüyorum veya annemle kavga ediyorum veya ofiste çok bunaldım. Şikayet etmek üzereyim, kendimi keşfediyorum.
Hı.
Hemen altın bir ışık kılıcı indiriyorum önümden. Bu olayla aramdaki negatif enerjiyi kesiyorum diyorum. 21 gün çok zor biliyorum ama hiç şikayet etmeden, direnç göstermeden ve isyan etmeden yaşayacaklar. Ve eğer yaparsa bunu hata sonucu olarak ışık kılıcıyla kesecek. 21 gün boyunca hiç şikayet etmeden yaşayabilirse, sonrasındaki takip eden 40 gün içinde inşallah çok güzel mucizeler, sonuçlar, beklentileriyle ilgili gelişmeler kişiyi bulacak.
Hı.
1 Ocak'ta imgeleyerek, gözlerimi kapatarak yapabilirim.
Işık kılıcından kastettiğiniz nedir?
Ben gözüm açıkken de yapıyorum. Mesela negatif bir olay yaşadım ya, o gün hani hiç 21 gün isyan etmeyeceğim, şikayet etmeyeceğim ya. Diyelim ki yaptım yanlışlıkla. Hemen o olayla aramdaki manevi yanlış eterik geçişi kestiğimi, o olayı sevgiyle kaynağına gönderdiğimi imgeliyorum.
Mesela iptal diyorsun. Bize olumsuz bir şey söyledikleri zaman iptal, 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 iptal mi yapacağız?
İptal. İptal. Tabii iptal de diyebilirim. Şu çarpı işaretini kullanan var, makas kullanan var. Işık kılıcı daha böyle ışıklı, beyaz, güzel diye ben ışık kılıcını söyledim.
Ya da karşımızda enerjisi düşük, bizim de enerjimizi düşürecek bir insan varsa şöyle yapacağız.
21 gün ama sürecek.
Direkt.
<laughs>
Güzelmiş.
Restoranda değil mi karşısında adamın? <laughs>
<laughs> Çok hoş. Peki cümleleri kurarken neye dikkat etmek lazım? Hani bazı kelimeleri çünkü çok önemsiyorsun.
Evet.
Hangi kelimeleri nasıl kullanmamak lazım?
Mesela ben hasta değilim dediğinizde hastalığın altı çiziliyor. Ama ben sağlıklıyım dediğimde bilinçaltı sadece olmuş olan sağlıklı sonuca odaklanıyor.
Olumsuz hiçbir şey bulunmuyor.
Mesela ben parasız kalmam, yanlış bir olumlama. Ben bolluk içindeyim, doğru bir olumlama.
Parasız, olumsuz kelime.
Parasızlığın altını çiziyor.
Cümlenin içerisinde olumsuz hiçbir şey olmayacak.
Evet, ben sevgilimden ayrılmam. Direkt ayrılığı anlatıyor. Ben sevgilimle hep birlikteyim ve mutluyum yerine. Yani yanlış.
Bütün olumlu cümleler.
Evet, olumlu. Ve bunları çok fazla tekrar ettiğinizde bir enerji alanı oluşuyor. İkincisi bilinçaltı kaydediyor.
Senin var mıdır Seher'cim böyle olumlamaların, pozitif? Mesela kötü bir şey hepimizin başına böyle olumsuz bir an geldiği zaman mesela bazen sebepsiz yere enerjisiz kalkıyoruz mesela. Nedeni yok bilmiyoruz. Rüyamızda bir şey görmüş olabilir, havadan olabilir.
Ya kendimi telkin ediyorum bir kere.
Hı hı.
Bunu yapmak zorundayız. Hiçbir sebep yokken bazen sabah kalktığımda bütün dünya böyle başıma yıkılmış gibi hissediyorum.
Hı hı.
Halbuki hiçbir şey yok, biliyorum. Yani akşam yattığım neyse ruhum, sabah da aynı olaylar devam ediyor. Sonra kendi kendime telkin ediyorum. Yani benim bundan çıkmam gerektiği, hiçbir sebebinin olmadığını. Tamam diyorum, işte kahvaltı yapacağım ve İşte çayımı içeceğim ve bunu atacağım üzerimden. Gerçekten de birkaç saat sonra bakıyorum ki hiç unutmuş gitmişim bir de, yani o etki üzerimden kaybolmuş.
Çünkü ben bunu çok test ettim kendimde. Ay bugün çok kötüyüm, hiç keyfim yok dediğiniz zaman bütün gün öyle devam ediyor. Ama şu an keyfim yok, neden yok ki, kendime gelmem lazım dediğiniz zaman kısa bir süre sonra toparlanıyorsunuz.
Galiba biraz zorlamak da
Komuta alıyor bilinçaltı.
Değil mi?
lazım yani insan kendini telkin edecek.
Komuta alıyor. Evet. Çalışması lazım üzerinde.
Yani uğraşacak biraz.
Hı.
Yani o kötü düşüncelerin, o rahatsız edici şeylerin sürmesine müsaade etmeyecek.
Tabii ki.
Bir durdurmak lazım.
Bağ kesecek yani.
Aynen öyle.
Evet.